Trollüyorlar.
Çöp skin isteyenlere bu şarkıyı armağan ediyorum. Çöp skin isteyenler arkadaşlar.
Lütfen abi item ver.
Bu maç kaybetmeyelim.
Abi 57 level'ım. Elimde top gibi bir şey var abi. Abi bana vuruyor. Ben de yere düşüyorum abi. Abi lütfen item ver abi.
O değil de bu devam kaçırıyor aslında.
Abi item ver. Abi 57 level'ım.
Abi bari.
Elimde top gibi bir şey var abi.
Abi.
Abi bana vuruyor. Ben de yere düşüyorum abi. Abi lütfen item ver abi. Abi item ver. Abi 57 level'ım. Elimde top gibi bir şey var abi. Abi bana vuruyor. Ben de yere düşüyorum abi. Abi lütfen item ver abi. Abi. Lütfen abi item ver. Abi 57 level'ım. Elimde top gibi bir şey var abi. Abi bana vuruyor. Ben de yere düşüyorum abi. Abi lütfen item ver abi. Abi item ver.
Çizgili bir günlere döndüm.
Heh abi.
Adam diyor ki Türk geldi diyor maça. Adamın resminde Atatürk resmi var diyor. Apo şarkısını açıyor diyor. Ne yapalım bunu diyor. Reportlayın diyor. Millet çıldırıyor burada.
Ne oluyor lan? Size bu şarkıyı armağan ediyorum.
Aç Sayın Apo'yu aç.
Size bu şarkıyı armağan ediyorum. Kulaklıklar rip rip arkadaşlar. Şarkı çalmıyor lan. Niye çalmıyor? Vay anasını.
Çünkü çalmadığı için.
Kulaklıklar rip arkadaşlar. Kulaklıklara dikkat edelim.
Var şimdi bir speedrunner sorsa oynardık ha. Eğlenceli.
Kop kop. Nasıl, iyi mi? Ses duymuyor ki gerçi. Çok ses çıkıyor. Şarkı dediğiniz bu arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar maçı indiriyorum. Nasıl şarkı, güzel mi? Muteledim ben seni. Şimdi arkadaşlar şarkı açanı neyse.
Muteledim.
Şimdi arkadaşlar attığımız maçları bir
KOMR mi la açanı muteledi, ne yaptın?
16-1 ne lan? Bu kaçmış? 16-8 yenmişiz.
Yani ananı çömerler siksin ya. Metan orospusun ya.
Şu maçı bir indiriyoruz.
Bacını sikeyim ya. Bacını yumruk atayım orospu çocuğu.
Önemli anları seyrediyoruz. Hileyi şimdi Luxshot'ın hile olduğunu arkadaşlar size ispat edeceğim.
Aynen ya. Amına koydum kaşarı seni. Var ya amına yarrağını sokayım da böyle.
Luxshot hilecidir arkadaşlar.
Ve bağır amına koyayım. Amım yandı diye bağır. Amcık seni. Biraz şimdi bir tane Smurf hesap hemen diyoruz.
Bu CSGO'sun.
Neydi lan şu şeyi kapatma.
Oradan değil.
Luxshot hile arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Çamarla bunu da tecavüz etsene ya. Bu amına koyayım gelir öyle yarrak yarrak o leş tecavüz ettiler bana ne gezer ama.
Aynı Glaive.
Luxshot hile arkadaşlar, evet gördüğünüz gibi.
Glaive eskiden öyleydi.
Tam bir hileci.
Kadir Glaive'i kurtardı kurtaracağız.
Prefire atarak çıkıyor.
Hala öyle oğlum, hala öyle.
İnanıyor musun?
Kurtulmaz. Bunlar kurtulmaz.
Olsun biraz Glaive.
Yok oğlum, hepsi özürlü amına.
İnanıyor musun? Glaive gibi buna da.
En son maçı izliyoruz.
Lan Yandex benim
Luxshot bakalım hile mi arkadaşlar?
kulağım yandı kampası.
Uf, Luxshot hile arkadaşlar. Vuruşları filan, prefire'ları çıkışı mükemmel çıkıyor.
Hayır.
Ben bana kulaklık aldım.
Win Game Store ne lan? Mail atmışlar.
Evet, Lukşat'ın hilesini izliyoruz arkadaşlar.
Daha kaliteli. Bana kulak.
Hile izliyor.
Ç O M R.
Lukşat gidiyor.
Kapat.
Lukşat hile, evet.
Kapat.
Lukşat hile vurdu. Lukşat onu da vurdu hile. Tam bir hileci.
Ya illa gelmeyi sik diye bak ya.
Prefire atıyor.
Ama
Sakin ol kadar kolonya dök.
Lukşat 5 adam vurmuş. Çaktırma hileyi. Lukşat.
Ç O M R Ç O M R. Danana.
Lukşat burada ace atıyor.
Evet, hesabımız hazır. Şimdi bir CS zamanı.
Arkadaşlar Lukşat burada hile, bakın bakın. Üstüne koşuyorlar bakın.
Giriyor muyuz? Var hazır.
Lukşat'a bakın. İkinci adamını vurdu.
Bu CSGO nerede?
Hayır.
Üçüncü adamını vurdu.
Hesabın linkini atıyorum.
Çekti. Gidiyor. Lukşat'ın prefire'e bakın. Abi hile. Kesin hile. Kesin hile. Kesin hile arkadaşlar. Kesin hile bu.
Sana özelden bir şey yazdım, onu gördün mü Kadir?
Gördünüz arkadaşlar. Ace attı, ele aldı. Vuruşları görüyor musunuz? Aim'in nasıl kaydığını filan.
Erdi.
Ne var?
Gidecek miyiz?
Ney?
Maç.
Adam gibi oynayacaksanız girelim.
Hayır be kafa.
Ben adam gibi oynuyorum.
Vallahi kardeşim ben oynayacağım kadar taşıdım.
Lukşat'ın görüyorsunuz hileler nasıl çalışıyor.
Ben dondurma yiyorum. Oy.
Yarram değer misin?
Hayır.
<laughs> Erdi abi ne rol yapıyorum vallahi <laughs> sessiz Evet arkadaşlar duvardan vurdu bak, kutuya sıktı ilk
O.
Yeter abi.
önce. Sanki oynamışım, sanki bu sahneleri ben oynamışım gibi geliyor bana.
Lanet olsun bu hayat. Lan da bunu açar.
Ama Lukşat hile arkadaşlar. Bak görüyorsunuz vuruşları filan.
Ya
Karambitini filan sallıyor.
bir şekilsizsin ya Metan sana.
Lukşat'a bakın arkadaşlar. Evet. Evet bak bak nasıl vurdu.
Giriyorum.
Eğime bakın.
Nerede?
Girelim.
Aç lobi.
Bakın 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 nasıl vuruyor bakın. Bir flashlar atmalar filan çıkmalar.
Ama bir kişi bulman lazım bak. Ben de rankte geleceğim.
Niye Arnakıt'ta geliyorsun amına koyayım? Düz gelmiyorsun.
Düz Winchester'ım Glozanmasın şimdi başka. Trollemeyeceğim de hani.
Trollemeyeceksen kendi hesabınla gel.
Trollemeyeceğim ya. Bir şey yok, bir şey yok. Sen aç lobi, geleceğim ben.
Kadir lütfen kendi hesabına gel.
Evet Lukşat hile arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Yok.
Lukşat hiledir. Lukşat kesin hile arkadaşlar.
Bu hesap daha kaliteli.
Lukşat kesin hile.
Hesabıyla gel. Söylesene.
O A2'deki sahnesi teknenle resmen hile sahnesi.
Kurdum lobi. Gel.
Tam dur kasılıyorum bekle. CFG ayarlıyorum şu anda.
CFG aktif.